Herkese merhaba, yeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu bu geçtiğimiz hafta bitirdiğim kitaplardan bir tanesi. Instagram hesabımdan takip edenler biliyordur zaten. Bu hafta okuduğum kitaplardan bir tanesi beni çileden çıkarttı. Ben de duygularım soğumadan tam böyle hararetliyken sizinle gelip paylaşmak istedim. Hemen kitapları gösteriyorum. Şimdi e, Olimpos yayınlarından çıkan All Saints Lisesi serisinin şöyle ilk kitabı olan Serseri Prens'i bu hafta içerisinde bitirdim. Diğer iki kitabı henüz okumadım ama karakterleri merak ediyorum. O yüzden hani bunlar da sırada, yani bunları da okuyacağım. Biraz da şeyim, böyle gerginim kitaplara karşı. Çünkü ilk kitapta ben çeşitli karakterler sebebiyle çileden çıktım. Konu çok doğaldı. Bence hani yetişkin içerikli kitaplar açısından falan farklı bir yazım tarzı vardı. Yazarın karakterler, duygular açısından falan daha farklı bir tarzda olmuş. Yani sadece böyle işte yatıyorlar, kalkıyorlar falan havasında değil. Yani duygular falan da var. İşte hayatın içinde, içindeki o işte çalkantılar, mücadeleler vesaire falan öyle şeyler de var. Ama iki karakter beni o kadar çileden çıkardı ki. Yani gerçekten böyle içlerinden geçmek istiyorum. Hemen konusundan bahsedeyim. Ondan sonra da kitabı anlatmaya başlayacağım. Kitabı şöyle koydum. Bir dakika. Şu da içi. Şöyle merak edenler varsa kitabı şöyle kenara bırakıyorum. Şimdi bu kitapta Pen adında bir erkek karakterimiz, Darya adında da bir kız karakterimiz var. Bunların geçmişte, yani on dört yaşındayken yolları kesişiyor ve orada yaşanan bir olaydan kaynaklı da daha sonrasında Darya yanlış bir hareket yaptığını düşünüyor. Pen de Darya'dan intikam almak istiyor. Kitabın arka kapağında ilk okuduğumda ben böyle ne bileyim işte birbirlerine aşıklarmış ama Darya bir yamuk mu yapmış çocuğa, ondan sonra bir yanlış anlaşılma mı olmuş acaba falan filan gibi öyle bir şey bekliyordum. Yani ilişki üzerinden bir şey olacak diye bekliyordum ben ama kitabın başlangıcında biz şöyle bir e, şey öğreniyoruz, detay öğreniyoruz. E, Darya zengin bir kız, ailesi falan zengin bir kız. Pen öyle değil, daha işte fa- fakir. Fakir, işte durumu olmayan falan bir tip. İşte annesi zaten uyuşturucu bağımlısı. Sürekli saçma sapan erkeklerle takılıyor ediyor falan filan. Bir tane bunların üvey babası mı ne var? O da bu dayakçı mayakçı falan bir tip böyle yani. Bu gerçekten korkunç bir ortamda yaşıyor Pen. Ee, şöyle başlangıcında Darya'nın kıskançlık ettiği bir kız karakter var. Via karakteri. Bununla ilgili hırsından dolayı yaptığı bir şey Pen'in hayatını da etkiliyor ve biz bunların işte on sekiz yaşlarına geldikleri ve sonrasında işte tekrar yollarının kesiştiği, ondan sonra da işte intikam mı alacak, işte gerçekler su yüzüne mi çıkacak, acaba arka planda neler olmuş, bu insanlar neler yaşamış falan bunları görüyoruz. Ben şimdi kitabın beni çileden çıkaran noktasına gelmeden önce az öz böyle neleri sevdim sevmedim falan ondan bahsedeceğim. Ondan sonra spoilerlı bahsedeceğim. Çünkü bu kitaptan spoilerlı bahsetmek zorundayım. İlk olarak kitabın işte yetişkin içerikli sahneler var cinsellik açısından falan. Bu zaten hani tamam okey, bu romantik kitaplarda çok alıştık artık. Özellikle günümüzde çok yaygın bu cinsel şeyin daha baskın olması, daha fazla olması.
Bana normalde işte çeşitli işte lise entrikaları, yanlış anlamalar, bilmem neler falan filan öyle şeyler olur ama burada karakterlerin gerçek hayatlarında işte çeşitli sıkıntılar yaşamaları, işte birbirlerinin kötü anlarını da görüyor olmaları, daha böyle saklamak istediğiniz, belki sizi utandıracak duyguları ortaya dökmeleri ve bunlarla ilgili de birbirlerine destek olmaları, işte nasıl diyeyim ya, daha gerçekçi karakterler var. Yani kimse çok mükemmel değil. İşte kimse böyle şey işte süper böyle şey işte dünya barışı, işte hayvanları sevelim, herkes kucaklaşsın öyle değil yani. Hırslılar, ondan sonra ondan dolayı çok fazla yanlış yapıyorlar, çok fazla hata yapıyorlar falan ve kitapta bunları da görüyoruz aslında. Bunların onlara e, açtığı işte yaraları görüyoruz, hayatlarına yarattığı sonuçları görüyoruz falan, böyle ilerliyor. Bunları da görüyor olmak, ilişkilerin hepsini bu şeyler, bu gerçeklik içinde okuyor olmak bana keyif verdi açık söylemek gerekirse ve yetişkin kitaplarındaki o sıradan işte aşık olmuşlar, işte kavga etmişler, barışmışlar falan bilmem ne, öyle olmaması ve gerçek hayattan sıkıntılar olması benim hoşuma gitti. En azından daha farklılık yaratan bir şey gördüm yani. Ama işler bir noktada o kadar çığırından çıkarıp böyle sizi böyle çileden çıkaracak hale geliyor ki yani şey diyorsunuz, ya ben yüksek ihtimal terk ederdim orayı ya falan diyorsunuz. Ben öyle hissettim. Eğer böyle nasıl diyeyim sinirleriniz zayıfsa falan belki kitabı okurken şey olabilirsiniz. Yani çok sinir olabilirsiniz. O yüzden bir şey söyleyemiyorum. Onun haricinde bazı noktalarda sadece karakterlerin bunu niye böyle yaptın ki ya ya da işte şunu şöyle yapsaydın zaten bu iş çözülürdü falan dediğim hareketleri oluyor ama onları da mazur görüyorum şimdilik. Kitabı bence okuyabilirsiniz ama dediğim gibi yetişkin içerik var, o yüzden hani doğru karar vermeniz gerekiyor. Bu tarzda kitaplar okuduysanız ben nasıl diyeyim, Sana Bağımlı'da mesela eğer okuyanlar varsa bu kitabı kesinlikle okuyabilirler. Sana Bağımlı'da işte kadın ve erkek karakterlerin işte hasarlı oldukları, işte düzeltmek istedikleri falan çeşitli yönleri vardı ve bunlara rağmen birbirlerine aşık olup birlikte bunun üstesinden gelmeye çalışmışlardı. Bu kitapta da aynı havayı falan görebilirsiniz e, bence. Spoilerlı yere geçmeden önce beni rahatsız eden noktadan bahsetmek istiyorum size. Şimdi iki tane karakterimiz var. Kızın Darya'nın annesi ve Darya'nın işte bir düşmanlık duyduğu Via adındaki o kendisine rakip olarak gördüğü, işte annesinin deli gibi üstüne düştüğü o kız var ya. Bu iki karakter, pü Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın. Yani evinize ateşler sarsın, iki yakanız bir araya gelmesin inşallah dedirtecek karakterler. Ee, bir noktadan sonra diyorum ki yani biri şunlara bir müdahale etsin. Biri desin ki artık insaf be desin yani. Ama böyle bir şey oldu mu? Olmadı mesela. Ben hani bunun aşırı böyle yani abartmadınız mı artık falan seviyesine geldim.
Onun haricinde e, kitabın sonunda bir şey noktası oluyor. Ben hiç sevmem onu. Hiçbir kitapta, filmde, dizide vesairede falan. Düşman olan karakterler vardır ya, biri birine yamuk yapar, öteki ötekine şey yapar, o onun kuyusunu kazar, bu buna bilmem ne ya da işte şey o kadar şey yapmıştır ki artık yüz yüze bakacak halleri kalmamıştır falan. Kitabın sonunda herkesin bir şey havası oluyor. Yani işte kötülüklerimizi ortaya dökelim ve kucaklaşıp bunu şey yapalım, hani affedelim bunları falan gibi bir şey havası oluyor. Yani ben zaten çok kinci bir insanım. Hafızam çok kuvvetlidir mesela. Hiç unutmam yani yapılanı, benim yaptığımı, söyleneni falan böyle. O yüzden yani benim imkanı yok yolumun ayrıldığı insanla tekrar böyle bir araya gelip ya evet hı hı falan gel kucaklaşalım falan demem çok zor yani. Allah'ım sen şey yapma, yolumdan şaşırtma da. Yani çok zor, gerçekten çok uzak bana. O yüzden böyle filmlerin, kitapların falan sonunda da birbirlerine her haltı yedikten sonra hadi kucaklaşalım falan diyen karakterleri ben gerçekçi bulmuyorum. Bu kitabın sonunda da böyle herkesin günahlarını itiraf edip ay işte bir araya mı gelsek falan tadında bir moda bağlanması beni çok rahatsız etti. Ama kitabın genel gidişatındaki işte duyguların işlenişi, olayların gelişmesi falan filan bunları ben sevdim. Şimdi spoilerlı kısma geçiyoruz. Hemen kitabın girişindeki olayla başlıyorum. Benim sinir olmaya başladığım nokta zaten direkt orasıydı ve hikayenin devamında da katlayarak ilerledi. Kitabın başlangıcında Darya karakterini on dört yaşında görüyoruz biz. Bu bahsettiğim Via ile e, aynı işte bale kursuna gidiyorlar bunlar ve işte kızın annesi getirip götürüyor işte Darya'yı falan da. İşte ay canım kuzum bilmem ne falan diyor kendi kızına da. Öteki Via'ya şey böyle işte işte kızıma ne alıyorsam sana da aynısından alayım. Ne? İşte bilmem nerede seçmeler mi varmış, ben seni götüreyim. Londra'da Kraliyet Bale Okulu mu? Tamam, onu da seçmelerini ben götüreyim. Giydireyim, şey yaptırayım bilmem falan. Böyle kızın üstüne bir düşüyor ki, bir övüyor ki onu anlatamam yani. Kız da e, yani Darya'nın ondan kaynaklı olarak bir kıskançlık hali oluşuyor. Annesinin bir başkasına bu kadar yakın olması ve kendisini asla yeterli görmemesinden kaynaklı. Arka planda da annesi ortamda yokken de Via sürekli olarak kıza şey diyor. İşte bak ben annenin başarılı projesiyim. Beni senden daha çok seviyor. Beni daha çok işte şey yapıyor, sahipleniyor. Bana daha çok değer veriyor. İşte sen öyle değilsin, başarısızsın, yetersizsin. İşte onun istediklerini veremezsin. Yok bilmem ne falan tarzında. Sürekli olarak kıza böyle bir psikolojik şiddet halinde, tamam mı? Ve bunlar on dört yaşındalar. Yani kızın yaptığı şeye bakın. Her neyse. Annesi kitabın başlangıcında işte bu sahnenin üstüne buna işte çantasını veriyor falan. Diyor ki işte sen bize kahve falan al. Biz de burada işte çok sevdiğim Via'yla birlikte e, seni bekliyoruz. Sen git bize kahve al diye. Kız çantayı alıyor. Kahve almaya gidiyor. Kahve almaya gittiği sırada da çantada bir mektup buluyor.
Mektupta Via denen pisliğin gittiği seçmelerde işte kabul mektubu, kazandığınız zart zurt falan diye bir kabul mektubu. Kız bunu görünce daha da hüsrana kapılıyor. Yani işte annem asla beni onaylamıyor, hiçbir zaman yeterli görmüyor ama işte bak o yine başarıdan başarıya atlıyor falan gibisinden daha da sinir oluyor, ağlamaya başlıyor falan. Sokakta da bir çocukla karşılaşıyorlar. İşte Pende o çocuk. İşte böyle şey hani fakir giyinimli belli yani durumu çok iyi değil çocuğun falan böyle. Neyse çocuk bunun yanına yanaşıyor ve çocuğu kızın yani kızı mutlu etmek için falan böyle çeşitli şeylerde işte ufak diyaloglarda komik şeylerde falan bulunuyor. İşte kızı çok değer verdiği bir şey veriyor, bir eşyayı veriyor falan. Ondan sonra da hani kendini üzmene gerek yok işte mutlu olabilirsin falan gibi böyle yüzünü güldürmek için falan mektubu alıp kağıdı yırtıyor, tamam mı? Sonrasında Via denen geri zekalı evden kaçıyor ve efendim seçmeleri kazanamadım da daha fazla burada yaşayamam da yok bilmem ne de falan diye evden kaçıyor. Seçmeleri kazandığının haberi gelse bile, okuyu ara, okulu arayıp teyit etseler bile bu mal ortada olmadığı için kendisi haberdar olamıyor ve şansına küsüyor. Zaten küssün yani o zekayla bu yaşa iyi gelmiş. Her neyse biz sonra hikayenin bu karakterlerin on sekiz yaşında oldukları kısmına geçiyoruz. Darya karakteri işte şeyde bir prenses, okulda bir prenses. Ondan sonra ama kendini şöyle bir savunma mekanizması var. Kendine ters giden, ondan sonra hoşuna gitmediği, ne bileyim karşı taraftan böyle ters tavır gördüğü bir şeyde, dışlanma tavrı gördüğü bir şeyde direkt olarak şey yapıyor. Yani sert bir dille laf çarpıyor, tamam mı? İşte şey ne bileyim böyle işte annesi falan yanaşıp böyle şekerlik yapmaya çalışıyor falan. Ondan sonra o da şey diyor. İşte mesela işte anne olduğunu mu hatırladın şimdi falan gibisinden böyle laf çarpıyor yani. Peki kız haksız mı? Her kelimesinde haklı. Tamam, bu yolla yapmasın. Daha olgun bir tavırla desin ki anne gel oturalım bak bu şekilde olmaz falan desin. Ama on sekiz yaşında olduğu için bu şekilde diyor ve o kadın onu hak ediyor. Hikayenin gelişme kısmındaki her noktada kıza aptal saptal davrandı. İstemediği ne varsa burnuna soktu. Hiçbir noktada kızı onaylamadı. Ve şey yapıyor mesela işte kız diyor ki Pen diyor işte annesi şey yapıyor. Pen'i bunların evine getiriyor. İşte o da bizimle birlikte yaşasın zart zurt falan diye. Şimdi tamam durumun var, tebrik ederim. Bağış yap, işte çocuk okut, ne bileyim para dağıt, evsizlere kıyafet, okey anladım. Ama neden bütün evsizleri evine alıyorsun ablacığım? Pen'i eve alıyor. İşte giydiriyor, kuşatıyor, yok bilmem ne falan. Altına bir tane araba alıyor. Gel sen bizimle birlikte yaşa falan diyor. İmkanlar şeyler bilmem. Ya salak mısın abla? Burs ver. De ki ben bu çocuğu okutuyorum, burs veriyorum. Cebine de işte öyle bir ayrıca hani okul bursu haricinde bir de harçlık gibi bir burs bir şey ver falan. Olsun bitsin yani. Sen niye şey böyle Yolda bir evsiz görünce ay canım gel sen bizimle birlikte yaşa mı diyorsun? Hayır, yardım yapmaya çalışıyorsun. Çeşitli kuruluşlara başvuruyorsun. Ya bir insanın bu kadar zeki olup yoldan geçen evsizi, işte durumu kötü olanı bilmem ne eve götürmesi ne mana yani? Neyse, Pen bunlarla birlikte yaşamaya başlıyor. Sonrasında tabii ki Pen'in işte kızın ailesiyle yaşadığı problemleri, işte dış dünyada aslında hani çok böyle nasıl diyeyim baskın, işte ters, sert bir tavrı, duruşu olmasına rağmen aslında ailesi tarafından çok kırgın olduğu ve işte sürekli olarak onaylanmayı beklediği, işte asla istediği o şeyi, değeri göremediği falanı gördüğü için de kıza işte hem destek oluyor hem duygusal bir bağı oluyor falan ve bir noktada işte onu anlamaya başlıyor falan. Bunları okumak güzeldi. Pen açısından çeşitli gelişmeleri, işte kardeşinin evi terk etmesinin ardından yaşadığı bunalımları vesaireleri okumak falan da güzeldi yani, okey. Ama Via e, kitabın ortasında ortaya çıkıyor. Annesi diyor ki gel sen de bizimle yaşa. Ya abla eşek kadar kadınsın. Sen şimdi Via ile Pen arasında, Via ile Pen diyorum ya. Via ile Darya arasındaki çekişmeyi görmüyor olamazsın. Şimdi onların arasındaki çekişmeyi görmene rağmen asla çizgini çekmeyip Via'yı sürekli böyle yüceltip kendi kızını gömüyor olman zaten bir eksi. Onun haricinde kendi kızına aldığın her şeyi aynı zamanda Via'ya alıyor olman da çok dangalakça. Kızı eve alıp kendi kızının Darya'nın burnuna sokman da çok dangalakça. Gir onun odasından istediğin kıyafeti al demen de dangalakça. Okula birlikte gidin, aynı okula yazılın demen de çok salakça. Onu araba alman da salak. Ya abla neden yani? Neden? Via da tam bir yoluk. Gidip şey yapıyor yani ortadan kayboluyor ve sonra geri dönüyor ya. Döndüğü gibi erkek kardeşinin o kıza aşık olduğunu, Darya'dan hoşlanmaya başladığını fark edince ondan ayrılacaksın yoksa bir daha burayı terk ederim bilmem ne falan gibi tehditler savuruyor. La haspa, sen yoktun dört senedir ortada. Ne oldu? Yellos geri döndüğünde bir, bir şey mi oldu? Bir havaya mı girdin yani? Tabii onu bu havaya sokan kim? Darya'nın anası. Gerçekten sonuçta bu karakterlerden bu kadar nefret ediyorken bu hikayenin işte en sonunda böyle hepimiz kucaklaşalım işte bunları çözebiliriz moduna geliyor olması beni ekstra sinirlendirdi tabii ki. Ama kitabın dediğim gibi bu duygu paylaşımı vesaire noktasındaki halini, işte karakterlerin bu üç dünyasındaki sıkıntıları görmeyi ben sevdim. Onun dışında Darya karakterinin mesela çok böyle şey tavırları oluyor, işte bencil, ondan sonra intikam almak isteyen, içine düştüğü durumda yanlış kararlar verdiği vesaire falan. Onun da hataları oluyor, okey. Ama öteki karakterler o kadar böyle kör göze parmak şeklinde yani kızı kışkırtıyorlar ki Hani ben şey diyorum yani, yüksek ihtimal ben de aynısını yapardım. Serinin devam kitaplarıyla ilgili ne yapacağımı bilmiyorum. Onlarla ilgili de sanırım böyle psikolojik e, yıkıntılara uğrayacağım falan şeyler olacak diye düşünüyorum ama kitaptaki karakterleri, devam kitaplarındaki karakterleri bayağı merak ediyorum. E, serinin sonunda işte bu karakterlerin, arkadaşların birbirlerine destek olup kenetlenmesi noktası da benim çok hoşuma gittiği için oradaki arkadaşlar kimler onu görmek isterim. Onlardan da biri Wow, bu isim nasıl okunuyor Allah aşkına? V A U G H N. Spencer. By mister Spencer. <laughs> Bunda da Night Call karakterimiz var. Bu iki karakteri de okumayı çok merak ediyorum. Çok istiyorum. Ee, şu ana kadarki bu kitaplarla ilgili okuduğum yorumların bazıları beni biraz e, endişelendirdi. Ama sıkıntı değil yani. Ee, bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı. Bence yetişkin içerikli romantik kitaplar okuyorsanız bu seriye şans verebilirsiniz diye düşünüyorum. Belli noktalarda gerçekten insanı çileden çıkartabiliyor. Yani bu olay niye böyle? Yani bunu aslında bu kadar şey, nasıl diyeyim, karakterler bazen bazı şeyleri kendileri o kadar çıkmaza sokuyorlar. Bunu niye böyle yaptın falan diyorsunuz ama ben duygusal açıdan e, yazımının farklı olduğunu ve hoşuma gittiğini düşündüm. O şekilde karar verdim. Serinin ilk kitabı ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar da devam kitaplarını okudukça da onlarla ilgili zaten yorum girerim. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Ee, şu anda bilmeyenler için Instagram hesabımda devam eden bir çekiliş var. İstediğiniz bir kitabı hediye ettiğim çekilişe gidip katılabilirsiniz. Instagram'ın linki açıklamalar kısmında ve yukarıda bulunuyor. Aklınızda bulunsun. Beni ayrıca diğer paylaşımlarım için, alıntı, yorum vesaire paylaşımlarım için Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.